Bu çalışma, görme engelli kardeşlerimiz dikkate alınarak belli bir okuma hızında gerçekleştirilmiştir. Tevbe-i ahirzaman. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım, benim, eşimin, zürriyetlerimizin ve ümmeti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem kalb ile ettim. Bin bir türlü sitemlerden tevbe ettim. Bin bir türlü kadere itirazlardan tevbe ettim. Bin bir türlü şirk ve isyanlardan tevbe ettim. Bin bir türlü şükürsüzlüklerden tevbe ettim. Bin bir türlü lanetlemelerden tevbe ettim. Bin bir türlü kahretmelerden tevbe ettim. Bin bir türlü intizarlardan tevbe ettim. Bin bir türlü kibirlerden tevbe ettim. Bin bir türlü riyalardan tevbe ettim. Bin bir türlü ucuplardan tevbe ettim. Bin bir türlü iftiralardan tevbe ettim. Bin bir türlü gıybetlerden tevbe ettim. Bin bir türlü kul haklarından tevbe ettim. Bin bir türlü günahlardan tevbe ettim. Bin bir esmana ve güzel isimlerine sığınarak binlerce binler tevbe ettim. Tevbe ettim. Estağfirullah Allah'ım. Tevbe ettim. Estağfirullah ya Gaffar. Tevbe ettim. Estağfirullah ya Settar. Tevbe ettim. Estağfirullah ya Tevvab. Tevbe ettim. Estağfirullah ya Vasi.
Tevbe ettim, estağfirullah ya Hay. Tevbe ettim, estağfirullah ya Kayyum. Tevbe ettim, estağfirullah ya Rahman. Tevbe ettim, estağfirullah ya Rahim. Birahmetike ya Erhamer Rahimin.